Kazakistan için yeni yıl sakin başlamadı. 2022'nin ilk günlerinden itibaren halk ayağa kalktı. Bugün tüm dünyanın gözü Kazakistan'daki olaylarda. 10 günden fazla süredir devam eden bu olaylar hakkında doğru dürüst bilgi bulmak oldukça güç. Bazıları protestolar için yabancı güçleri suçladı ve onları terörist olarak nitelendirdi. Bazıları ise Putin'in Sovyetleri yeniden inşa ettiğini iddia etti. Ama bu ülkede gerçekten neler oluyor? Protestocular neyi savunuyor? Sovyetler gerçekten kuruluyor mu? Bu videoda tüm bu iddialara ve sorulara cevap vereceğiz ve Kazakistan'da yaşanan olayları en basit dille açıklamaya çalışacağız. Sevgili ve değerli MerHaber izleyicileri, kanala abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarzda daha fazla içerikler izlemek istiyorsanız videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Kazakistan, Orta Asya ve Doğu Avrupa'da bulunan bir Türk devletidir. Bugün bu ülke Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye ve Türkmenistan ile birlikte 7 bağımsız Türk devletinden biridir. Türk Devletleri Teşkilatı ve Türksoy üyesidir. Yüzölçümü bakımından dünyanın en büyük 9. ülkesi olan Kazakistan küçük bir nüfusa sahiptir. Şu anda ülkenin yaklaşık 19 milyon nüfusu var. Yüzölçümü bakımından Müslüman ülkeler ve Türk devletleri arasında en büyüğü, doğal kaynaklar bakımından da en zenginidir. Bu zenginlik yine halkın cebine dolmadı. Orta Asya'nın siyasi açıdan en istikrarlı ülkelerinden biri olan Kazakistan'da ekonomik protestolar bir anda popüler bir hareket haline geldi. Bu durumda medya bu olaylar hakkında her yönden yorum yapmaya çalıştı. Durum öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de hükümete yakın medya FETÖ'cüler Kazakistan'ı karıştırdı gibi saçma sapan bir iddiada bulundu. Elbette tüm bu teoriler ekonomik zorluklar ve siyasi baskılar nedeniyle Kazak halkının sokağa dökülmesinden çok tek adam rejimi haline gelen hükümetler için daha faydalı. Ancak Kazakistan'ın iç dinamiklerine bakacak olursak, yaşananların arkasında derin yolsuzluk ağları, ülkenin kaynaklarının sadece bir grup insanın yararına kullanılması olduğunu düşünmek daha gerçekçi görünüyor. Doğal kaynaklar açısından zengin ve büyük ama nispeten küçük bir nüfusa sahip olan Kazakistan'da halkın isyanı yoksulluktan kaynaklanmaktadır. Nazarbayev yıllardır yönettiği ülkede perde arkasından her şeyi yağmaladı ve sömürdü.
Bu durum Kazakistan'ı refah açısından aynı doğal kaynaklara sahip olmayan diğer Orta Asya Cumhuriyetlerinin önüne geçirmiştir. Ekonominin görece iyi olduğu bir dönemde kimse Nazarbayev yönetiminin demir yumruğundan pek söz etmiyordu ve ülke siyasi istikrar içindeydi. Ancak Covid-19 pandemisi nedeniyle ekonomide yaşanan yavaşlama, kuraklık nedeniyle tarım ürünleri arzının azalması ve Kazakistan'da enflasyon rekorlarının kırılmaya başlaması bugünkü protestolara zemin hazırladı. Mitingler öncesi Kazakistan'ın siyasi yönetimine bir göz atalım. Ülkenin Cumhurbaşkanı Tokayev'dir. Perde arkası yönetimi Nursultan Nazarbayev'in elindeydi. Güvenlik Konseyi Başkanı olarak görev yaptı. Ondan önce başkandı. Yani ülke yaklaşık 30 yıldır Nursultan Nazarbayev tarafından yönetiliyor. Daha doğrusu sorumluydu ve şimdi de kurduğu sistem devam ediyor. Şimdi ülkedeki olayların kronolojisine bakalım. 2 Ocak 2022'de Janaozen'de yeni yılın ikinci günü sabahı vatandaşlar artan benzin fiyatlarını protesto etmek için yolları kapadılar. Protestocular Mangistau Belediye Başkanı Nurlan Nogayev ve Zhanaozen Belediye Başkanı Maksat İbagarov'u fiyatları istikrara kavuşturmak ve yakıt kıtlığına karşı önlemler almaya çağırdılar. 3 Ocak gecesi kent meydanında yüzlerce Jano toplandı ve kamp kurdu. Mangistau Bölgesi Belediye Başkanı Nurlan Nogayev ve Zhanaozen Belediye Başkanı Maksat İbagarov ile Kazakistan Gaz İşletme Tesisi Müdürü Nakbergen Tupelov gaz fiyatını 85-90 tenge düşürme sözü vererek protestocuları sakinleştirmeye çalıştı. Aktau'da bir grup protestocu kent yönetim binasının önündeki İntibak Meydanı'nda kamp kurmak için çadırlar yerleştirdi. Akşam saatlerinde yaklaşık 6.000 protestocu hükümetin istifasını ve gaz fiyatlarında indirim talep etti. Protestoculara Kazakistan'ın komşu bölgelerinden ve şehirlerinden diğer destek grupları da katıldı. Mitinge katılan Mangistau Belediye Başkanı Nurlan Nogayev, kalabalığa Kazak hükümetinin gaz fiyatlarını indirdiğini ve Rekabeti Koruma ve Geliştirme Dairesi'nin benzin istasyonu sahiplerine karşı şüpheli fiyat anlaşmazlıkları hakkında soruşturma başlattığını söyledi. Ayrıca Nogayev, Aktau'daki protestocuları kamu düzenini korumaya çağırdı ve onlara yetkililerle yapıcı bir diyalog teklif etti. 4 Ocak'ta Almatı'nın merkezinde protesto için yaklaşık 1000 kişi toplandı. Polis protestocuları dağıtmak için gürültülü el bombası ve göz yaşartıcı gaz kullandı. Tokayev, 5 Ocak'ta Mangistau bölgesi ve Almatı'da olağanüstü hal ilan eden bir kararnameyi imzaladı.
Ancak protestolar azalmadı ve şiddetlendi. İnsanların sayısı ve saldırganlığı sürekli artmaya devam etti. 5 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Tokayev hükümetin istifasını kabul etti. Aynı gün Reuters muhabiri güvenlik güçlerinin göz yaşartıcı gaz ve yüksek sesli el bombalarıyla dağıtmayı başaramaması üzerine binlerce protestocunun Almatı şehir merkezine doğru yürümeye başladığını bildirdi. O günün ilerleyen saatlerinde Tokayev, eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in Kazakistan Güvenlik Konseyi Başkanlığından istifa ettiğini ve görevi kendisinin devraldığını duyurdu. Ancak halk durmadı. Almatı'daki belediye başkanlığına baskın düzenlendi ve bina ateşe verildi. Rus devlet medyası protestocuların Cumhurbaşkanı Tokayev'in evini tüfek ve el bombalarıyla bastığını, evi kısmen tahrip ettiğini söyledi. Nazarbayev'in Taldikorgan'daki heykeli protestocular tarafından devrildi. Bu eylemler Türkiye'de olduğu gibi dünya medyasında da büyük ilgiyle karşılandı. 6 Ocak'ta birkaç protestocu ve 12 polis memurunun öldürüldüğü bildirildi. 6 Ocak sabahı Başkan Tokayev'in Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'ne resmi yardım çağrısının ardından 3000 Rus askeri Kazakistan'a geldi. Ayrıca Ermenistan, Beyaz Rusya, Kırgızistan ve Tacikistan da buraya asker gönderdi. Bazı siyasi eleştirmenlere göre bu durum Kazakistan'ın Rusya tarafından işgal edildiği gerçeğiydi. İlerleyen günlerde ülkede kanlı olaylar yükselmeye devam etti. Sonuç olarak yüzlerce insan öldü. Kazakistan'da 10 Ocak günü yas ilan edildi. Bağımsız eleştirmenler Rusya ve diğer ülkelerin müdahalesini kanunsuz saydılar. Sosyal medyada birçok kişi Sovyetlerin yeniden kurulacağını iddia etti. Bu iddialar asılsız olsa da birçok siyasi analist bunların olabileceğini söylüyor. Ancak daha ekonomik bir versiyonun olması daha olasıdır. Nispeten sakinlik sağlansa da bazı bölgelerde protestolar devam ediyor. Önümüzdeki günler olayların hangi yönde devam edeceğini gösterecek. Her durumda sıradan vatandaşların hakları korunmalı ve refahları sağlanmalıdır. Bu tüm hükümetlerin görevidir.